İlk dakikadan itibaren Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza ait ekipler, ilçe belediyelerimize ait ekipler, ormana ait ekiplerimiz, ayrıca emniyetin tomaları da dahil bölgeye seferber edildi, AFAD ekiplerimiz. Ciddi şekilde müdahale ediliyor ve yangın kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Ayrıca çevre illerden de takviye itfaiye ekipleri istedik. Yalova'dan, Kocaeli'nden, Eskişehir'den, Balıkesir'den takviye ekipleri istedik. Onlar da ulaşmak üzereler. Maalesef ki e, fabrikanın tamamı yangına mahsur kaldı ve yanıyor. Tamamı yanıyor. E, fakat sevindirici olan fabrika yöneticilerinin bize söylediği, ilk yangın çıktığı andan itibaren bütün personeli ve çalışanları tahliye ettiklerini söylediler. Herhangi bir can kaybı olmaması bizi sevindiriyor. Ve bütün mücadelemiz yangının bir an önce söndürülmesi ve çevre fabrikalara da sirayet etmesi, e, taşması konusunda da, taşmaması konusunda da tedbir almaya çalışıyoruz. Sıçramaması konusunda her türlü tedbir almaya çalışıyoruz.
Sayın Valim, içeride neler vardı? Hangi malzemeler vardı? Ne kadarlık bir alan bu fabrika?
Aşağı yukarı kırk beş dönümlük bir fabrika.
Tamamı değil Sayın Valim. kırk beş dönümün yaklaşık on iki on üç dönümlük kısmı şu an.
Evet. Evet. Evet, evet.
Muhteviyatı ne efendim fabrikada?
Polyester, polyester malzemesi.
Efendim, başka fabrikaya sıçrama tehdidi var mı? Soğutma yapıyor sanırım itfaiye yan binalarda.
Şu an yangını tam kontrol altına aldık diyemeyiz. Kontrol altına almaya çalışıyoruz. Fa- yandaki fabrikalara sıçramaması konusunda da o noktalarda tedbir aldık. Tedbir kuvvetlerimiz orada bekliyor ve soğutma çalışmaları o bölgede devam ediyor. Sıçramaması için elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz.
Efendim televizyonların başında meraklı bir kalabalık var. Onlara bir çağrı yapmak ister misiniz? Gelmesinler yani, hem trafiği etkiliyorlar.
Ya bu yangın bölgesine vatandaşlarımızın gelmesini gerektirecek bir durum yok.
Bursalılara.
Bizim, bizim bütün itfaiye ekiplerimiz ve teknik ekiplerimiz olaya müdahale ediyor zaten. Herkesin gönlü rahat olsun.
Efendim kaç ekiple Büyükşehir İtfaiyesi müdahale ediyor?
Büyükşehir Belediyesi'nin tüm ekipleri burada. İlçe belediyelerinden tanker takviyesi var.
Evet.
BUSKİ, Tarım A Ş. Ee, arkadaşlar makine ekipman anlamında şu an iki yüz civarında araç burada. Ve etrafta müdahale ediyor. Sayın Valime de az önce sorduğunuz soru üzerine, tabii burada özellikle teselli iki tane, bir fabrika sahiplerinden aldığımız bilgi herhangi bir can kaybının olmaması. İkincisi de şu an bu kısım haricinde herhangi bir bölüme sirayet etme. Tabii bu yangındır, belli olmaz çünkü içeride e, öbek öbek farklı noktalarda polyester malzemesi var, ham maddesi var. Ondan kaynaklanan bir sıkıntı olabilir düşüncesiyle müdahale ediliyor. Allah inşallah yani herhangi bir fabrikaya sıçrama olmadan e, tabii sabaha kadar bu çalışmalar devam edecek. Ben istirham ediyorum lütfen burada yangın seyretmek için lüzumsuz bir kalabalık yapılmasın.
Sayın Valimiz, diğer efendime söyleyeyim, emniyettir, AFAD'tır, e, Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri, BUSKİ, ilçe belediyesi, orman, hepsi buradalar yani nihayetinde.
Orman itfaiyesi. Tomalarda müdahale ediyor.
Tabii tabii tüm ekip ekipmanlarla müdahale ediliyor. E, yani bu araç sirkülasyonun rahat bir şekilde gidip gelmesi için de burayı e, rahat bırakmak gerektiğini tekrar hatırlatmak istiyorum yani.
Başkanım, ölçüyü söylediniz ama toplam ne kadar metrekare, ne kadar da?
Şimdi firmaya ait kırk beş dönümlük, biz az önce şeyden e, Google'dan tespit etmeye çalıştık. kırk beş dönümlük alan var. E, bana tüm alanı gösterdiklerinde yaklaşık on on iki dönüme tekabül eden bir alan burası. Onun için bunu böyle söylemeye ihtiyacı hissettim ama ben tam ölçüsünü bilmiyorum açıkçası.
Evet.
Kimyasal var mı efendim? Zaman zaman patlamalar var. Bir tehdit var mı şu anda?
Yok yani yakıt tank yok.
Patlayıcı bir madde yok.
Yakıt tankı.
Patlayıcı bir madde yok ama yanıcı madde var. Kumaş nihayetinde tekstil ürünleri var. Patlayıcı madde olmadığını firma yetkilileri bize söyledi.
Teşekkür ederiz.
Yakıt tankı falan herhangi bir şey yok.